Tembel Balık Sefa. Merhaba, benim adım Leyla. Size bir hikaye anlatacağım. Beğenirseniz ne ala. Etrafımda bunca hayvanı görünce hepsini ben toplayıp getirdim sanmayın. Her birinin burada olması tesadüf eseri. Sinek pencereyi açık unuttuğum bir gün uçuverdi içeri. Örümcek ise bir sabah yedide bacadan aşağı indi. Kedi yılışa yılışa içeri girdi yağmurlu bir günde. Köpeği kim bilir kim bırakmış arka bahçeme. Kuşu kardeşim hediye etti. Balığı ise uzaklardan bir kuzen. Fare, kurbağa, kirpi. Kurtulamadım gitti. Tümünü besliyorum mecburen. Kolay mı sandınız bunca hayvanla aynı evde yaşamayı? Hele benim gibi yaşınız olduysa seksen altı. Onları beslemek, yıkamak ve uyutmak işin kolay tarafı. En zoru tuhaf kişilikleriyle uğraşmak. Ne de olsa her birinin huyu suyu farklı. Mesela balığım Sefa. Bir bilseniz ne kadar da tembel. Tembel balık mı olurmuş demeyin. Vallahi da tembel, billahi de tembel. İnanmazsanız anlatacağım hikayeye kulak verin. Bir gün ev halkı bir araya toplandı. Bugün çok işimiz var ama önce bir plan yapmalı diyerek uyardı bizleri Fare Tuna. Haklı. Önemli bir olaya hazırlanıyoruz ne de olsa. Yapacağımız işleri konuştuk fısır fısır. Sefa ilgilendi mi bizimle? Elbette hayır. Temizlikle başladık işe. Her yeri silip süpürdük titizlikle. Sefa bizimle hiç mi hiç ilgilenmedi. Oysa birlikte çalışmak ne eğlenceliydi. Temizlikten sonra herkes mutfağa. Leziz bir pasta yapmaya. Sefa'nın umurunda mı sandınız bu telaşlı çalışma? Her ne kadar pasta yemeye bayılsa da. Şimdi sıra evi süslemekte. Herkes farklı bir görev buldu kendine göre. Sefa'yı sorarsanız akvaryumda uzanmış, dinleniyor yine. Tabii bir de güzelce giyinmeli herkes. Ne ilginç kostümler bunlar, vallahi pes. Giyinmeye de üşenir Sefa çoğu kez. Zaten akvaryumda şık olmak pek gerekmez.
Son olarak davetiyeler hazırlanmalı. Her biri çok renkli olmalı. Kaçırmasın kimse bu eğlenceli partiyi. Uyanırsa Sefa da katılır bize belki. Sürpriz! Aslına bakarsanız bugün Sefa'nın tembelliği işimizi kolaylaştırdı. Amacımız Sefa'ya gizlice doğum günü partisi hazırlamaktı. İyi ki doğdun Sefa. Pasta, süslemeler ve kostümler. Arkadaşları Sefa'yı ne çok seviyormuş meğer. Benim için bütün gün uğraşmışsınız. Kim bilir nasıl da yoruldunuz. Siz bunca işi hallederken size hiç yardımcı olamadım. Ben ne tembel bir balığım. İnanın çok utandım. Yardımcı olmadığın için üzülmene gerek yok, dedi kedi Dila. Yorulduk ama aynı zamanda çok eğlendik hazırlıkları yaparken. Sen eğlencenin